Türkiye Klasik Otomobil Kulübü'nün on dört on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde İstanbulpark isimli eski Formula bir pistinde gerçekleştirdiği sonbahar yağmurlu sürüş etkinliğindeyiz bugün kıymetli gurmeler. Bizim için etkinliği kayda alan sevgili dostumuz Kerem Mert Bağlar'a, kulüp yetkilisine teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda çekim otomobilinin Jaguar X J R isimli fevkalade muhteşem bir Youngtimer olduğunu da söylemek istiyoruz. Supercharger'lı V sekiz motora sahip kendisi.
V altı.
Videoda az evvel, e, Chevrolet Corvette, e, C bir geride bıraktık. Harley Earl'ün ikonik tasarımı ve hemen şu anda geçmekte olduğumuz Porsche üç yüz elli altıyı görüyoruz. bin altı yüz Roadster modeli ve gene kamera yaklaşmakta. Porsche'yi Porsche yapan dokuz yüz on bir serisinin ilk başlangıcı olan dokuz yüz bir kodlu modelin fevkalade restomoda tabi tutulmuş bir örneğini görüyoruz. Hem Fuchs jantları var, çift renkli, geniş offsetli, asimetrik ön arka offsetli, hem muhteşem bir ducktail, yani ördek poposu tabir ettiğimiz harika spoiler'a sahip ve wide body bir araç. Carrera R S gibi gözüküyor kendisi ve Saab dokuz yüz Convertible'ı geride bıraktık. O da İskandinav ekolünün en güzel örneklerinden bir tanesi. Ve şimdi Lincoln Town Car Coupe'yi geride bırakıyoruz. Mercedes yüz yetmiş S'i geride bırakıyoruz. Ve değerli dostumuz Semih Kadir Yıldırım'ın C yüz yedi kodlu Mercedes S L C'si bolca ekrana poz veriyor. Şimdi altmış sekiz model bir Mustang Coupe geçiyoruz. Ve videomuz böyle yavaş yavaş sonuna yaklaşıyor. Ve tabi bitirmeden Mercedes Pagoda görüyoruz. S L.